Sayın Başkanım, çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, dostlarım, Elazığ'ın önde gelen isimleri hepiniz burada tam kadro varsınız. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Allah nasip ederse bugün benim açımdan, belki Elazığ açısından önemli bir gün olacak. Artık onu ilerleyen süreçte göreceğiz. iki bin yirmi üç seçimleri malum olduğu üzere sürekli tartışılan, konuşulan bir süreç. Artık bu yolda birçok arkadaş gibi ben de aday adaylığına karar verdim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Allah nasip ederse aday adayıyım. İlerleyen süreçte Sayın Cumhurbaşkanımız takdir ederse, büyüklerimiz takdir ederse önce şehrimize sonra ülkemize elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışacağız. iki bin yirmi üçe giden süreçte malum olduğu üzere Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı farklı vizyonlarla ortaya çıkmış durumda. Bir tarafta sadece ve sadece Recep Tayyip Erdoğan karşıtlığı üzerine bir kampanya yürütülürken, diğer tarafta son yirmi yıl bu ülkeye verilen hizmetlerin artarak devam edip etmemesi yönünde halka e, sunulacak, halktan oy istenecek. Şimdi sevgili dostlar, bir tarafta ikinci yüzyıl projesiyle ortaya çıkan bir siyasi oluşum var. Biz zannedersem toplumun hemen hemen her kesimi, Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Sünnisi fark etmez, ilk yüzde, ilk yüzyılda acı çekmeyen herhangi bir grup yok. Darbeler, işkenceler dönemini hepimiz malum olduğu üzere çok iyi biliyoruz. Bir tarafta birinci yüzyılın sadece sanki doğum, doğum günü kutlarmışçasına ikinci bir yüzyıl vaadinde olan bir siyasi oluşum var. Ama diğer tarafta Türkiye yüzyılı hayali ve vaadi var. Ben bu hayalden ve vaatten çok heyecanlanmış biri olarak bunun bir parçası olabilirsem ne mutlu bana. Şimdi iki, Türkiye yüzyılı hayaliyle ortaya çıkan Cumhurbaşkanımız ve Cumhur İttifakı'nın hayallerinde gelelim bizim için önemli olan konuya, Elazığ bu hayalin neresinde olacak? Şimdi son yirmi yılda hepiniz de benden daha iyi biliyorsunuz ki AK Parti'ye Elazığ'da seksen bir ilde en yüksek desteğin alındığı bir il. Ama özellikle pandemi süreciyle birlikte depremin de denk gelmesiyle Elazığ halkının zannederim ki farklı beklentileri var. Bu beklentilere cevap vermek adına bu gök kubbede söylenmemiş söz yok düsturundan hareketle zannedersem şu Elazığ'da da Elazığ'ın şu kadim toprakların üzerinde söylenmemiş bir söz yok. Ve bu sözleri en fazla söyleyen insanlar da burada. Yani bizden daha iyi, Özür dilerim, sizden daha iyi Elazığ'ın sorunlarını bilmeyen var mı? Ben böylesi bir iddiayı kabul etmiyorum. Yani herhangi bir makama aday olmak, sloganlarla ortaya çıkmak. Bakın aşağı arkamdaki görselde biz dostlarla sohbet ederken slogan bilerek koymadık. Sloganlarla ortaya çıkmak, büyük sözler etmek bu şehrin realitesi değil. Yani beş yılda bir sahneye çıkıp sizlerin huzuruna, halkın huzuruna çıkıp tırnak içerisinde projelerle gitmek doğru değil. Peki doğru olan ne? Son yirmi yılda Elazığ AK Parti'nin genel bütçede kalkınma hızından faydasını aldı. Ben geride kaldığımıza inanmıyorum. Ama bizim zannedersem şikayet ettiğimiz, bütün halkımızın şikayet ettiği, zaman zaman basında sizlerin şikayet ettiği en büyük konu temsil gücü istiyoruz biz. Yani Elazığ halkı mecliste, Ankara'da sadece kendi sorunlarını değil, aynı zamanda bu ülkelerin meseleleriyle ilgili de sözü olan, fikri olan, liyakat sahibi insanlar istiyor. O zaman klişe sulama sorunundan bahsedebilirim, istihdam sorunundan bahsedebilirim. Çetin Altan'ın Türkiye Türk propagandası sözünden hareketle, yani burada size bu işi en iyi bilen insanlara bunu anlatmak doğru değil. O zaman bizim eksiğimiz arkadaşlar, galiba biz güçlü figürler istiyoruz, temsil gücü olan figürler istiyoruz. Ben Allah nasip ederse, tabii bu gücün bende olduğunu söyleyip enaniyetle hareket etmek doğru değil ama özellikle sokakta karşılaştığım Elazığ halkının beni basın mensubu olarak tanıyor olmasından dolayı sözleri moral verdi ve dediğim gibi Cumhuriyet Cumhurbaşkanımızın Türk Yüzyılı kavramı beni çok etkiledi ve bir şeyler yapabileceğimi düşündüğüm için bu göreve talip oldum. Tabii takdir dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın, Elazığ halkının, umarım ilerleyen süreçte memlekete faydamız olur. Ama ben, hepiniz biliyorsunuz ki listeye girer miyim? Takdir. Girip de seçilir miyim? O da takdir. Ama siyaset sahnesinde olmadığım gün sizlerin yanında yine bu şehre hizmet etmeye devam edeceğim. Beş yılda bir gelip burada belli bir süre kampanya yapan biri değilim. Yine yazmaya devam edeceğim, yine konuşmaya devam edeceğim. Yine memleketin sorunlarını dile getirmeye devam edeceğim. Yani hep birlikte olacağız. Eğer bir görev verilirse yine zaten sizlerle birlikte çok rahat ulaşabileceğiniz ve eminim de en sert eleştireceğiniz kişi de ben olacağım için, eksiğim olduğu zaman tabii ki. Ee, sizlere buraya geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Depremle ilgili arkadaşlar, yani üçüncü yıla girmek üzereyiz. Maalesef Elazığ tarihinin en büyük acısı yaşandı.
Ya burada e, Elazığ'da ben en çok eleştiri yapanlardan biriyim sizlerle birlikte biliyorsunuz ama Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımın Elazığ'a yapıldığını da hep söyledim. Peki problem neydi? yirmi beş bin konutun yapıldığı bir şehirde yeniden şehir inşa edilirken eksikler bir tarafa, yapılanı halka anlatamamak, bunu halka duyuramamak zannedersem ki temsilde bir eksiklik. Ben mevcut siyasilerimize, daha önce görev yapanlara hiçbir şekilde bir doğrudan veya dolaylı imada bulunmuyorum. Bunun içerisinde bürokrasi de var. Yani bürokrasi de Elazığ'ın depremle ilgili sürecini belki çok daha iyi yönetebilirdi. Yani ne kadar yapıldı, ne kadar anlatıldığı konusunda şüphelerim var. Dolayısıyla özellikle depremin halen daha, bakın sizden rica ediyorum ve dostlarım olarak bu konunun üzerine de gitmenizi bundan sonraki süreçte de, benim akabetim hiç önemli değil. Seçilirsem veya daha doğrusu listeye girip seçilirsem de bana da lütfen sorun. Bakanımızın Elazığ yasası vaadi vardı. Halen çıkmadı. Elazığ deprem yasası. Bunu hiç sorgulamıyorsak, siyasilerimiz de sorgulamıyorsa depremle ilgili karnenin, özellikle partim olan AK Parti'nin bunu öz eleştiri yapmamız lazım. Depremle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Elazığ'ın AK Parti yatırımlarını takdir edersiniz, saymaya gerek yok. Yani bu kadar uzun süre, uzun bir konuşma yapma niyetinde de değilim. Ben Ocak ayı itibariyle kırk beş yaşına giriyorum. Heybemde eritecek, karımı eritecek hiçbir şey yaşamadım. Size bunu vaat ediyorum. Böyle bir geçmişim olmadı Allah'a şükür. Ailemi tanıyorsunuz, beni tanıyorsunuz. Ben o karı yarın da eritmeyeceğim. Görevim ne olursa olsun o kar erimeyecek. Ve size ve benim en büyük iddialarımdan biri, bazen yutkundum. Hepimiz gibi. Kişisel ilişkilerimizden arkadaşlarımız vardır, siyasi bir figür. Bazı hataları görmezden geldik. Bazen sustuk hepimiz gibi. Ama ben Elazığ halkına ve sizlere ekranda ve gazetede hiç yalan söylemedim. Bunu da iddialı konuşuyorum. Belki yarın yine sus-, sustuğum zaman olabilir. Yutkunabilirim. Ama bu şehre yalan söylemeyeceğim. Çünkü ben burada bugün bu iddiayla, bu özgüvenle olmamın bir sebebi de bu şehrin bana vermiş olduğu kıymettir. Eğer bu şehir bana kıymet vermeseydi, sizler bana kıymet vermeseydiniz, ben böyle bir göreve soyunamazdım. En fazla açık konuşayım, bir reklam aracı olarak kullanırdım. Hepiniz de biliyorsunuz, bütün şehir de biliyor ki galiba bu şehirde siyasete soyunan insanlar içerisinde reklama ihtiyacı olan son kişiyim. Bitiriyorum inşallah, atladığım bir şey yoktur. Geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Rabbim bu çıktığım yolda hayırlısı neyse onu nasip etsin. Her şeyden önce sizden ve Elazığ halkından dualarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ederim.